Bende yapısal hiçbir kusur yok. Beyinsel olarak dil, dudak, diş yapımla ve ses tellerimle rahatça konuşabilirim. Başkalarının yanında heyecanlı, gergin anlarda da, kalabalıkta tüm ilginin bana çevrildiği anda da güzel konuşabilirim. Bende yapısal bir kusur olsaydı her zaman kötü konuşurdum. Şiir okurken, şarkı söylerken her kelime ve harfi rahatça söylüyorum. Bende kusur olsaydı söyleyemezdim. Dilimde, dudaklarımda, dişlerimde hiçbir kusur yok. Ben istersem her zaman güzel konuşabilirim. Şimdi daha da rahatlamak, daha da gevşemek istiyorum. Sağ elimi kapatarak derin nefesler almaya başlıyorum. Her nefesle daha da rahatlıyorum. Bedenim daha da gevşiyor. Göz kapaklarım daha da ağırlaşıyor. İstesem de açılmayacak. Ama bilincim sanki bir bilgisayar gibi tüm ilgi ve dikkati sözlerime verecek, telkinleri kavrayacak ve hiç unutmayacağım. Şimdi yedi defa daha derin ve olağanüstü güçlü nefesler alıyorum. Her nefesle daha da rahatlıyorum ve konuşma merkezini denetim altına alacağım. Konuşmamı engelleyen tüm nedenleri avuçlarıma hapsedebilirim.
Avuçlarımı daha da sıkarak rahatlıyorum. Güzel, çok güzel. Şimdi bedenim sanki bir hamur gibi oldu. İstesem de kıpırdatamam. Göz kapaklarım kenetlendi. Sanki dikilmiş gibi. Güçlü bir tutkalla yapıştırılmış gibi. Ama bilincim çok açıldı. O kadar açıldı ki tüm varlığımla dikkatimi sözlerime veriyorum. Hepsini hatırlayacak ve hiç unutmayacağım. Her geçen seansta meditasyonu daha derin yaşayacak, her geçen gün daha güzel konuşacağım. Bir konuşmacı, bir hatip gibi. Kalabalıkta tüm dikkatler bana çevrilse, kürsüye çıksam bile, sağ elimi kapattığımda, üç derin nefes aldığımda, başkalarının yanında gözlerim kapanmasa da kendimi hep iyi hissedeceğim. Sanki aynayla mükemmel konuşuyorum. Çevremde kimse yokmuş, yalnızmışım gibi davranacak ve söze başlayacağım. Kelimeler ağzımdan, dudaklarımdan kolayca çıkacak. Güzel konuşmanın, düşündüklerimi söylemenin, soruları yanıtlamanın huzuruna kavuşacağım. Bu andan itibaren konuşma merkezinin kontrolü avuçlarımda. Heyecanlı da olsam, gergin de olsam, valinin, kaymakamın, müdürün yanında da olsam, sınavda da olsam, teftişte de olsam, güzel konuşacağım. Kim olursa olsun, onu bir insan gibi düşünecek, mesleğine aldırmadan rahatça konuşacağım.